Ben geldim. Sevgili izleyenlerim, değerli takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle uzun zamandır böyle uzun uzun oynamadığım bir oyuna geldim. Starlight Princess'e geldim sevgili izleyenler. Burada beş bin liralık bir kasamız var. Yanlışlıkla bir liradan bir spin çevirdiğim için dört bin dokuz yüz doksan dokuz kaldı. <laughs> Şöyle bir ayarlayalım. İstiyorum ki biraz yüksekten bir farm atarak önce şansımızı deneyelim. Ondan sonra gerekirse satın almalara geçeriz. Ama Prenses formundaysa öder diye düşünüyorum. Hızlı spinimizi açalım. Bak üç tane yaptı bile. Hızlıdan bir dört tane bütün her şeyi çözer canım. Bu da yanımda yemek yiyor. Afiyetler olsun oğluşuma. Bilmiyorum sesleri geliyor mu? Hop suya geçmiş, yemeğini bitirmiş de. Şimdi bir çakmak var. Hatta yanımda üç çakmak var. Üçü de yanmıyor. Sonra Ece neden kızıyorsun? Otomatik oyunu bir ayarlayayım şöyle ben. Yanan çakmak bulana kadar. Ah vallahi ilk seferde bir tanesi yandı. Tamam. Yine bu otospinde dönsün bakalım. Otospin bazen yarıyor bana. Bakalım burada da denk getirebilecek miyiz bu güzel otospinle? Güzel ödemeler. Prenses'in aslında Christmas versiyonu bana çok yarıyordu. Yani güzel ödemeler almıştım Christmas olandan da. Neyse buradan da bir güzel bir şeyler alırız herhalde ya. Ah, biraz daha gönderseydin. Ya da sen X'i biraz bol gönderseydin. X attım da. Boşa geldi o X canımın içi. Mesela buralara at güzel bir X, sen şaka yapıyorsun. Vallahi billahi attı. Hem de yüz X attı. Sen var ya prenses, bugün bugün bütün umutlarımı yeşerttin hem de son otospinde. Sıtkı gel annem, lavaboyu bırak. Allah aşkına bulaşıkları oradan. Neyse gel. Kıracaksın. Hey, kime dedim ben? Buraya gel çabuk. Çevirmeye devam edelim. Tam ödemelere şey yapıyordum ki Sıtkı orada bir şeyler gördü. Aman buraya da bir X. Buraya da bir X ver ki ben buraya düşüp bayılayım artık. Oh, ne güzel ödeme verdin sen öyle ya. Hiç beklemiyordum prensesten güzel bir ödeme. Demek ki bizim gelmemiz gerekiyormuş. Otospin de bu arada bana yarıyormuş. Bunu görmüş olduk. Bir bonusa girerse kim bilir neler olur.
Ne güzel gönderdin ya. Aferin. Bu ayları da gönderelim. Gider mi acaba? Gitmedi. Ama olsun, yine güzel patlamalar yaptı. Biraz daha yükseltsem mi max'i bilemedim. Bu arada sevgili izleyenler, hala kanalımı takip etmiyorsanız, kanalımı takip ederseniz beni desteklemiş olursunuz ve sizin destekleriniz benim için çok önemli. Şimdiden herkese çok çok teşekkür ediyorum. Aman, ekranı da yakacağım. Hiç farkında değilim. Dokunuyormuş. Sigaranın ucu. Neyse. Olur böyle şeyler. Bak üçte üçte bırakıyorsun. Olmaz böyle.